600 yıllık Osmanlı Devleti. Bu devletin yıkılmasından yaklaşık 100 yıl geçti. Fakat Osmanlı Devleti'nin günümüze hala bıraktığı pek çok şey var. Bunlardan en önemlisi sahip olduğumuz Anadolu toprakları. O dönemlerde Osmanlı Devleti'nde yüzlerce etnik kökene sahip insanlar huzur ve refah içerisinde yaşardı. Hatta bir dönemde zekat verecek fakir insan bulunamamıştı. 16. yüzyılda ise Osmanlı dünyanın süper gücü olmuştu. Peki günümüzde Osmanlı Devleti en güçlü haliyle tekrar kurulsa dünyada ne gibi değişiklikler olurdu? Gelin hep birlikte onu inceleyelim. Öncelikle Osmanlı Devleti'nin toprakları toplam alan olarak 22 milyon kilometre olurdu. Bu rakamla dünyanın en büyük birinci ülkesi olurdu. Osmanlı'nın sahip olduğu bu alan Türkiye'nin 27 katıdır. Osmanlı Devleti'nde halifelik sistemi devam ettiği için günümüzdeki bütün Müslüman ülke liderleri halifeye bağlı olurdu. Bu yüzden günümüzde Arakan'daki Müslümanlar da dahil hiçbir Müslüman zulüm görmezdi. Orta Doğu'daki karışıklıklar tamamen biterdi. Batı ülkeleri bu topraklardaki petrolden ellerini çekerdi. Osmanlı Devleti sahip olduğu boğazlar, elmas madenleri, petrol kuyuları, turistik yerler, bor madenleri ve daha birçok değerli madenler sayesinde büyük bir güce sahip olurdu. Osmanlı Devleti'nin gayri safi yurt içi hasılası 40 trilyon olurdu. Bu rakamla dünyanın en büyük ekonomisi olurdu. İkinci olan Amerika ise Osmanlı Devleti'nin varlığı yüzünden Orta Doğu'daki madenlerden elini tamamen çekerdi. Bu yüzden ekonomisinde çok büyük bir gerileme olurdu. Osmanlı Devleti'nin nüfusu toplamda 867 milyon olurdu. Bu nüfusla Osmanlı Devleti dünyanın en kalabalık 3. ülkesi olurdu. Başkenti ise İstanbul olurdu. Bir Osmanlı vatandaşının yıllık geliri 46 bin dolar olurdu. Yani bir Osmanlı vatandaşının aylık geliri günümüzdeki parayla 15 bin Türk lirası olurdu. Osmanlı Devleti bugün ayakta olsaydı eğitim sisteminde çok büyük bir gelişme olurdu. Çünkü Osmanlı zamanında her mektepte öğrenciler istediği dalda eğitim görüyordu. Bu yüzden öğrenciler konulara daha adapte oluyordu. Eğer Osmanlı Devleti'nin yöneticileri dürüst liderler olursa ülkede hiçbir şekilde fakir insan kalmazdı ve bugün eziyet çeken, zorlukla mücadele eden insanlar huzura ererdi. Askeri bakımdan ise Osmanlı Devleti yine dünyanın en güçlü ve en kalabalık ordusu olurdu. Osmanlı Devleti'nin hali hazırda 10 milyon aktif askeri olurdu. Bu rakam daha da fazla olabilir. Nitekim eski dönemlerde halkın çoğu kendi isteğiyle Yeniçeri ocaklarına katılıyordu. Eğer bu ruh devam ederse asker sayısı 10 milyondan fazla olurdu. Osmanlı Devleti elindeki bu güçler sayesinde teknolojiden mahrum kalmazdı ve bugün uzaya roket gönderecek imkanlara sahip olabilirdi. Bütün bu rakamlar bir yana en büyük değeri Müslümanlar alırdı.
Müslümanlar artık katledilmez ve zulüm görmezdi. Bütün bu rakamları bozabilecek tek şey ise fitnedir. Geçmişini bilmeyen geleceğine yön veremez. Fakat geleceğinize yön verin. Geçmişe takılmayın. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ayrı zamanda diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.